Saçların ıslanır, ellerin bana bağlanır Utanır söylemez, diz çöküp sana yalvarır Dudakların bana nasıl da yakınken öyle Bu rüyadan biri, biri beni uyandırır Saatler geçmiyor, bu rüzgar artık esmiyor Bana senden kalan hatıralar da yetmiyor Ellerim üşüyor, fotoğraflar konuşmuyor Bu zalim dünyada Hiçbir şey beni ısıtmıyor bir sahne kurmuşum Kadıköy'de buluşmuşum seninle ağlayıp Saatlerce konuşmuşum verdiğim sözleri Birer birer unutmuşum üzgünüm sevgilim Düşlerimle savrulmuşum bu da bu karları Nasıl taşır anlamadım ben bir kez vuruldum Bir daha hiç kalkamadım sevmeyi denedim Afalladım afalladım denediğim olmadı Hiç kimseye inanmadım ara ara Ustayım, hiç kimse gelmiyor. Bırak beni konuşayım, en azından bugün. Bugün de sonbahardayım. Soracak olursan, ben şimdi uzaklardayım. Ah canım sevgilim, derin bir okyanusdayım, hiç kimse gelmiyor. Bırak beni konuşayım, en azından bugün. Bugün de sonbahardayım. Soracak olursan, ben şimdi uzaklardayım. Çalan şarkıyı dinledim Hayatı kahrolan gibi Gurur ayaklar altına alınmış biri gibi Ben sana gel dedim İçimde kaybolan kapat gözleri Eski bir radyodan çalan şarkı sana gel dedim İçimde kaybolan papatyalardı gözlerin Eski bir radyodan çalan şarkıyı dinledin Hayatı kahrolan gibi gururu ayaklar altına Alınmış biriydi